Yepyeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün benden Faramis çok istenmişti. Bugün değil, genel olarak Faramis'i çok istiyorlardı. Yorumlarda sürekli gözüme çarpıyordu. Bugün sizler için bir Faramis oynamaya çalışacağım. Tabi destek normalde kahraman ama normal büyücüymüş gibi böyle gideceğiz XP koridorumuza, çatır çutur oynayacağız. Alabilirsek ne ala, alamazsak mübalağa diyerekten gireceğiz. Evet, güzel bir like atmanızı bekliyorum arkadaşlar. Abone değilseniz abone olursanız da çok sevinirim. Şimdi takımda aslında bizim takım da güzel ama şimdi bu Silvan'da ben tankım dedi. Tank amblemi girmemiş ama buna normalde tank amblemi giriyorlar diye biliyorum. Rakip de çok sıkıntılı ya. Şudur, Gus, Benedetta, Kerry falan bunları yakalamak biraz zor olacak. Bir de büyücü amblemi girdim. Çok fazla ölebiliriz bu maç ama amacımız maçı kazanmak arkadaşlar.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Şimdi alan hasarımızı da aldık. Şöyle alta doğru gidelim.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Silvan'la tank emblem.
Hepsini ez ve geç.
Aleyna Ayçiçek. <laughs>
Minyonlar doldu.
Nike bak, çıldıracağım ya. Böyle çabalığa koyacağım.
İfşa etme beni ama.
Çabalığa koyacağım suratını. Aleyna Ayçiçek ne oğlum? <laughs> Ya başka nick mi bulamadın? Gus merhaba kardeşim. Ankara'dan geliyorum. Aha, gir gir çalıya gir Gus. Bak şimdi bunu atacağım, çıkacak Gus şimdi. Bak çıkıyor bak. Ne güzel hasar yedin ha Gus. Yavrum sen böyle hasar yeme devam et.
Büyüde üstüme tanımam.
İyi dürterim ben bunu burada var ya. Bunu samimi söylüyorum, çok pis manyak ederim bak.
Hayatın için dilenme.
Tam ona gidecektim ki. Gus burada çalının içinde. Geri oynayacak. Tamam şöyle bekleyelim, minyonu kessinler abi.
Benimle can ver.
Çok iyi. Minyonu aldırmamaya çalışıyorum.
Büyüde üstüme tanımam.
Yunus adam şeyde.
Ormancı da burada Keri.
Hayatın için
Gitmiş midir acaba? Lan! Kafasına koydum onun. Alev atışını. Bak babacım, Faramis'e saygı duyacaksın. Anlatabiliyor muyum?
çok kolay.
Böyle Faramis'i ezik bir karakter olarak görüyorlar ama değil arkadaşlar. Çuğ geliyor. Bilgin olsun. Çuğ'u ben gelince tutacağım ilk yeteneğimle.
Benedetta geliyor bir de.
Tam gelsin.
Düşman çekil.
Buradan iyi bir gold aldım. Geldiler.
Arkadaşın katledildi. Kaplumbağa yakında dirilecek.
13 can mı? 10 mu 3 can?
İntikam.
İntikam!
Benedetta altta.
Vurdum bir tane kafasına. Adam 13 canla kaçtı.
Nerede o?
Şu 13 canla kaçtı moruk. İnanamıyorum. Gelir oraya şimdi.
Çok
13 can nedir ya? Dikkat. Gus geliyor. Gus geliyor arkanızdan. Gelmiş bile.
Skillini attı, skill yok onun.
Koydum bir tane kafasına. Tamam, güzel. Gel abi.
büyüde
Onların var ya aklını alırım kardeşim.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Oğlum niye gitmiyorsun Silvanna?
Düşman katledildi.
Adam 4 level'mış abi, geri çekilin. Dayak yemeyelim heriften şimdi. İyi, güzel başladık ya. 3 kill. Üçünde de bir katkım sağlayabildik.
kölemsin.
Ona gidemedim. Gitsem döver miydi lan acaba beni, bilemedim ki. Nerede o? Çalının içinde bak. Burada bir yerde düşman kayıp veriyorum ben gene. Gelirse Q ile topuklayacağız abi, bak burada. Takıl takıl sen orada takıl. Ben görmüyorum seni, bak bak bak. Aa, şu an hiç görmedim, bak gel. Gel gel. Gel lan gel. Gelseydin ya oğlum. Niye gelmiyorsun?
Ghost'a vs mi atıyorsun? <laughs>
Felç geçirttim adama.
Büyüde üstüme
Bak bak cana bak. Kafayı yedi bak.
Düşman katledildi.
<laughs> Kısıyor. <laughs> Kısıyor beni kesmeye çalışıyor. Komik.
en ölümcül büyümle can ver.
Abi Gusion beni kesemez ya. Anca belki şey burada. Keri burada. Arkadan kulenin içine geçer mi? Geçmedi, tamam. Tamam, kulenin kalkanını indirdim aşağıya. Telefonum çalıyor. Bir dakika.
Yani ölümle yüzleş.
Şuna bir tane vurayım kafasına gözüne. Dikkat edin, kalabalık oralar. Gusion da geliyor.
Hayatın için dilenme.
Düşman katledildi.
Ghost geldi aynen.
Takım arkadaşın katledildi.
Rahat olun. Geri doğacaksınız.
Düşman 2'de 2 attı.
Harika.
Keriye beleş kestim. <laughs>
Bir tane kafasına vurdum onun ama.
Yakında dirilecek.
Oh, wow, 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 wow. Sakin ol bro, ne vuruyorsun? Oha.
Ölüm sonum.
Base atmış gibi hissettim lan kendimi bir an. Ve Benedetta de çok fazla vurdu ya. Ölmeseydim iyiydi de. Çok güzel yerde ulti açtım chat, görüyorsunuz değil mi? Bunlar beni çok üzüyor ya. Gusion kayıp.
Düşman kayıp. Toplan.
Geldi.
Oo, hasar vurmaya başladı. Güzel hasar vurmaya başladı bu. O yüzden bir tık geri. Şuradan hemen canlarımızı alalım. İlk yetenekle kaçacağız ya. Şu güçlendirmeyle topuklayacağız sağ çalıda. Kesin bekliyor.
Bağladı.
Düşman kayıp gene vereyim de ben.
İntikam. İntikam.
Ulan bir daha atabilsen skill'i. Gus var ya, beni ne döveceksin. Gene o çalıya mı girdin?
Korkunla yani
Abi Gusion'la vs atan Faramis yapmışlar. Bak şimdi sağ çalıda hiç bilmiyorum aslında. Bak bak. Bak hiç görmedik. Bak bak. A, a, bak öldüm bak. Bak ölüyorum ha. Gel gel. Gel ölüyorum gel. <laughs> Ulan ya. Gusionlar niye böyle? En azından şunu alayım ben de.
Arkadaşın kule yıktı.
Neyse mid gitmiş ya.
Şimdi şuradan ultisi dönmüşse döver beni. Ne yaptınız? Oo. Nice. Yalnız Faramis'in en sevdiğim huyu ne biliyor musun? Asist gelmesi abi. Mis gibi asist alıyorum. Ruh biriminden çatır çutur asist alıyorum. Vursun vurmasın fark etmiyor. Ormana dokunan her şeyden kill alıyorum. Düşman kayıp yukarı geliyor. Gusion da aynı şekil. Yukarıda bir parti olacak, haberiniz olsun.
İntikam. İntikam.
Oğlum bak ben o skill'i attığımda sen gelmen gerekiyor işte.
Seri katil.
Dayı teklemeye başlamış. Dikkat edin. Kimse yok.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Oha. Abi Benedetta'yı banlamamaları üçlünün sıkıntısıydı ya.
Korkunla ölümle yüzleş.
Düşman kayıp. Alt lane'e geliyorum hemen. Şimdi bir bakayım abi, şu can çalmaya çıkacağım. Daha doğrusu esaret. Can çekmelerini engellemek amaçlı. Rakipte carry, Gus vesaire bunlar sıkıntı. Gus geliyor olabilir.
Çok kolay oldu.
Düşman kayıp.
Bak gelmiş.
Boss burada çalıda.
Artık kölemsin.
Ulti bastı o.
Takımın bir kule yıktı.
Gel buraya, ölmemesi için bastım ama. Kusyon geliyor. Çıkın oradan.
Sapı gitti abi onun.
Tamam, oradan geri çekilmeniz lazım.
Takım arkadaşın katledildi.
Keri falan da var.
Abi Jav yok ya.
İşte ben de o yüzden dedim ya geri çekilin diye.
Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı.
Hemen bir base atmam gerekiyor. Şunu bir skill atayım da. Tam köşede base atalım bakalım, geliyor.
Korkunla, yani ölümle yüzleş.
Adamlar bırakmıyor buraya. Kanka adamlar yabancı.
Kölemsin.
Kuleyi kaptırdım ben ya. Kötü oldu. Adamı o kadar düşürmemize rağmen adam az daha bizi tekliyordu valla.
Ya abi.
Yok yok, çok dengesiz oynuyor bizimkiler. Safe kal, safe kal.
İntikam.
Kuleniz yıkıldı.
Allah'tan change var da püskürtüyor geri.
Yanlışlıkla biri vurdu. Bak bana gank gelen olmadı yani, düşün.
Saldırı altında.
Çok kolay o.
Abi ben aralarına dalıp çekeceğim onu.
İki kişi eksiksiniz ha.
Biliyorum.
Kuleniz saldırı altında.
Change çok kötü attı ya.
Hı hı.
En ölümcül büyümle can ver.
Buradalar. Bayağı kalabalıklar. Siz yukarı ittirin. Lord'da. Lord'da.
Lord'a saldır. Bir kule
Görüş verin.
Abi Silvan'la Change'i bırak mıydı? Alo. Hadi.
Geliyoruz.
Ya yapma be.
saldırı altında. Düşman katledildi.
Geldik geldik, öldüler onlar, öldüler. Çal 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 çal.
Korkunla, yani ölümle
Güzel. Sattılar sattılar.
Orada adama vuramadım ya.
Benedetta geldi, dikkat.
Vurabilseydim. Çıktım oradan.
Düşman katledildi.
kölemsin.
Geç geri.
Ultim gelecek bak, keseriz hepsini. Ultim gelecek.
Bekle, gireceğim.
2'de 2.
İttim onu. Bana vuruyor.
Tamam öldü ya.
Çok güzel.
Aleyna taşır kardeşim.
<laughs> Orada şeyin hatası ne oldu biliyor musun? Kerem'in tek başına kuleye dalmak oldu. Tamam, geri çekilelim.
En ölümcül büyümle
Base atmam lazım. Vallahi ben hiç yani bu kadar vuracağımı bile tahmin etmiyordum, ayakta kalacağım. <laughs> Gelen geçen beni tokatlar dedi de dedim de öyle olmadı vallahi.
Lord'u satıyoruz şu anda bak.
Biliyorum kanka, Lord'u zaten kuleye vurmayacağı için sat gitsin. Yani bizim amacımız lane'leri ittirmek. Alabilirsek inhibitör de ama sonra fırsat kalmadı. At lane zaten gitti.
Ulti kullanıma hazır.
Tamam, yankıyı da çıktım. Yıldırım çopunu aldım.
korkunla, ölümle yüzleş.
Ormancı. Ormancı sakin ol ormancı.
İntikam!
İntikam manyağı Faramis. Bu arada hastayım arkadaşlar. <clears throat> Fazla konuşamıyorum. Üstlerine gidiyorum ben. Yani gerçekten şu sıralar kendimi hissetmiyorum. 2-3 günde yayın açamıyorum hastalığımdan dolayı.
Kuleniz saldırı altında.
Lan beni niye atıyorsun sen?
Korkunla, yani ölümle yüzleş.
Yakalayın abi onu. İttiremeden alalım burayı.
Kölem.
Leomord'dan kaçamazsın oğlum.
Bravo.
Kaçamazsın Leomord'dan.
Geliyorum hemen oraya. Özgür Bey, kapıya bakma şansınız var mı? Videodayım. Kapımız çalıyor. Benim kapımı kapat. Ben sizleri içeri alayım. Kapat benim kapıyı. Go go go.
Büyü de üstüme.
Hadi devam devam devam. Lan o kuleyi alsaydık iyi, helal olsun, Yunus aldı. Oğlum videonun ortasında kapı çalıyor ya. Geldi, geri çektim, geri çektim, devam.
Öldü öldü.
Süper. Adamı ileri itmeseydim çok iyiydi. Alın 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 alın. Tamam, geri geri geri. Şeyi ittiriyor, kuleyi ittiriyor. Kuleye vurabilir miyiz? Yok, geri. Tamam, geri çekilelim. Gus kovalıyor çünkü.
Hayatın için direnme.
Şuradan bir mavi çekmem lazım. Oğlum maviye bile çok pis vuruyor lan.
4-2 oynuyor ya.
Gerçi mavi ben almasam da olurmuş. Çenciye bıraksaydım keşke.
Artık kölemsin.
Alayım mı? <laughs>
Benedetto üstte.
Gördüm, gidelim gel. Al bunu.
Korkunla, yani ölümle
Git görüş versen.
Tamam bekle.
yüzleş.
Çalın içinde.
Base mi atmış? Buralarda bir yerlerde olabilir.
Yo, bir yerden sesi geldi lan. Arkadan mı geldi acaba şuradan? Yo, burada da değil. İttir bakayım.
Java öldü ha.
Evet.
Burada burada.
Ha, buraya gitmiş.
İntikam. İntikam.
Çok iyi. Mid'e döndüm.
Kanka Benedetta gidiyor ya çak çak. Leomord'la peşinden. <laughs> Musallat oluyor.
Harbiden iyi kovalanır da.
Leomord iyi ya. Çok iyi vuruyor.
Leomord iyi kovalıyor da işte sıkıntı şurada. Adam öldü. Şu carry'e ulaşmamız lazım kanka. Benedetta'dan ziyade o carry'e ulaşırsak.
Lord aslında Lord yapamayız ya.
Jav'ı bekliyorum. Jav girsin. Gireceğim. Jav giriyor. Yunus gel istiyorsan. Ultini aç buradan.
Evet.
Bu ulti patlatırım bu Lord'un oraya.
En ölümcül büyümle can ver.
Aldı. Oğlum ne oluyor lan?
Ya abi nasıl bu kadar fazla vuruyor ya?
Benim klavye GG.
Büyüde
Yalak giriyor ya da bozuluyor, anlamıyorum. Bir şeyler oluyor.
Çok pusa pusa oynuyorlar ya. Of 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 hadi içine.
Öldü, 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 öldü. Ah be.
Yok ya. Nasıl yemedi hasar ya? Doğa rüzgarı büyüden koruyor mu ya?
Yok hayır.
artık
Benedetta'yı gör, Benedetta'yı gör. Lan duvarlardan geçmeye çalışıyorum.
Öl be artık be. La boş ulti attı.
Öldü öldü. Oyun bitti.
Aa bitti lan minyon.
<laughs> Minyonlar. <laughs>
Kanka yaylı var ya, kesemiyor minyonları ama. Allah'ım ya.
Abi hiç bu kadar iyi olacağını düşünmemiştim Faramis'le. 9 puan verdi.
Hiç bu kadar beleşim başım. <laughs>
Ne beleşi lan, çok da temiz oynadım. 8.4 oğlum, ayık ol. Ey yavrum ey.
Oo beni geçmiş.
Bak 3-1-11 oynadım. Çok güzel şeyler aldım. 48K'da hasar vurmuşum. Ya Yunus Bey. Güzel bir maçtı arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. İstek hero'larınızı yazın. Hoşçakalın.